Değerli müşterilerimiz ve otomobil tutkunları, Fiat Keleşsan'dan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere daha önce tanıtmış olduğumuz beş yüz E aracımızın teknolojik özelliklerinden bahsedeceğiz. beş yüz E aracımız hatchback, üç artı bir ve cabrio olmak üzere üç farklı modelden oluşmaktadır. Bugünkü aracımız ise beş yüz E Hatchback La Prima by Bocelli. üç yüz yirmi kilometreyi bulan menzil sayesinde şehir içi yolculuklarımızın tamamına yetecek otonomiye sahip olacaksınız. Ayrıca hızlı şarj özelliği ile beş dakikalık şarj ile elli kilometre menzil, otuz beş dakikalık şarj ile ise bataryanızın yüzde seksenini şarj edebilirsiniz. Tek pedal özelliği ile yalnızca sağ pedalı kullanarak hızlanmanız ve yavaşlamanız mümkün. Sağ pedala basıldığında araç hızlandığı gibi sürücü ayağını pedaldan kaldırdığında elektrikli otomobil yavaşlar. Opsiyon olarak sunulan Wallbox ile evinizde kendi şarj istasyonunuzu oluşturabilirsiniz. Profesyonel bir kurulum ve yedi nokta dört kilowatt akım gücü ile elektrikli otomobilinizi dört saatten kısa bir sürede şarj edebilirsiniz. beş yüz E aracımızın sürüş özelliklerinde ise adaptif hız sabitleme ile öndeki aracın hızına adapte şekilde güvenli bir yolculuk yapabilirsiniz. Otomatik fren özelliği yüz otuz kilometre hıza kadar önünüzde ani çıkabilecek araçlar, bisiklet veya yayalar gibi yol üstü engellerden kaçınabilirsiniz. Yorgunluk algılama sistemi ile ise otomobil hareketlerini takip ederek yorgunluk sinyallerini algılayabilir ve gerekli durumda sürücüye mola vermesini tavsiye eder. Şerit takip sistemi ile ise aracın direksiyonu şeritleri aktif olarak takip eder. Aracın şeritten taşınmasını engeller. Böylece hem siz hem diğer sürücüleri olası felaketlerden korumuş olur. E-Call sistemi ile ciddi bir kaza durumunda veya airbaglerin açılması durumunda otomobil yüz on iki acil çağrı merkezini arar. Buna ek olarak dikiz aynasının ön tarafında bulunan S O S düğmesi her türlü acil çağrı durum için kullanılabilir. Bu videomuzda sizlere beş yüz E aracımızda az bilinen teknolojik özelliklerden bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler.